Kafanı iyi olduğunda gelirsin. Yahut da ne bileyim hani beni sevdiğin için gelirsin. Değil mi?
Göt. Amına kodumun götü. Ne konuşuyorsun? Ben anlamıyorum ki. Sen ne istiyorsun?
Sen ben sana küfür etmeden neden bana küfür ettin?
İstediğin ne? Götünden sikeyim. Ne konuşuyorsun amına koyayım? Anlamıyorum ki ben. Ananı götünden sikeyim. Çok mu umurumda ya? Manyak mıdır nedir anlamadım. Ben anasına falan küfür etmedim ya. Nereden çıktı bu? Amına kodumun çocuğu. Sen ananı götünden sikeyim. Ananı götünden sikeyim. Ananı götünden sikeyim, amından değil. Ne konuşuyor bu ya? Ne anlatıyor? Anamın Allah'ım koyun can derdine, kasap derdine, ananı sikeyim sen, amına kodumu bilmesin. Para derdindesin.